Evet efendim, göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Zeki Tunç bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aytuğ Bey.
Hoş geldiniz hocam, merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi biz gözü ele aldık, orasını burasını her şeyini inceliyoruz. Oldukça çok ameliyatını konuştuk bugünlerde. Çok farklı hastalığı var. Çünkü göz küçücük bir organ ama bir sürü hastalığı var ama gözde en pratik, en çok kullanılan, uzun yıllardır kullanılan kontak lensler var. Bugün enine boyuna kontak lensleri konuşacağız. Faydası, zararı, uzun vadede ne olur hepsini sizle konuşuyor olacağız.
Memnuniyetle.
Peki, şimdi kontak lens gözde neleri düzeltir? Yani her hastalığı, her gözün bozukluğunu düzeltir mi kontak lens?
Neredeyse tamamını düzeltir diyerek başlayayım. Örneğin miyopi, hipermetropi, astigmatizma, bunlar gözün kırma problemleridir. Bu kırma problemlerin hepsini düzeltir. Ama nadiren gözde patolojik kırma kusurları vardır. Bunlar korneanı irregüler astigmatizma dediğimiz.
Bir dakika pardon, bu söylediğiniz Japonca gibi geliyor insanlara.
Evet.
Evet, bir de çok isimler ve bozukluklar çok havalı Aytuğ.
Ben hemen <laughs> hemen alalım. Çünkü ne olduğunu iyice anlatalım seyircilerimize.
Astigmatma gibi.
Şimdi göze ışık buradan giriyor.
Evet.
Tam ortasından giriyor. Burada lens var.
Evet.
Lenste kırılıyor. Kırıldıktan sonra şurasını bir sinema perdesi gibi düşünelim.
Aynı beyaz perde gibi.
Aynı beyaz perde gibi. Beyaz perdeye net düşerse buradaki hücreler imajı algılayabiliyorlar. Dolayısıyla buradaki kırılmadan sonra tam retina dediğimiz algılayan yere imajın net düşmesi lazım. Eğer kısa kalıyorsa imaj, biz bunlara miyop diyoruz.
İmaj dediğimiz görüntü değil mi
Görüntü.
Görüntü.
hocam?
Evet.
Görüntü eğer kısa kalıyorsa miyop diyoruz. Eğer gözün arkasında odaklanıyorsa hipermetrop diyoruz. Eğer bir düzlemde odaklanamıyorsa o biraz karışık, o da astigmatizma oluyor.
Peki yani bizim sinemaya gittiğimizde bazen böyle hani ekranda görüntü net olmaz da herkes ıslık çalmaya başlar. Makinist şunu değiştir falan diye o lensini ayarlar. Aynı onun gibi odaklanma noktasının aslında tam olarak buraya düşmesi lazım.
Evet.
Odaklanma noktası önde kalırsa miyop oluyor.
Miyop.
Odaklanma noktası arkada kalırsa hipermetrop oluyor.
Evet.
Peki o zaman bu kamera sisteminden, yani aynı o makinistin ayarlaması gibi siz de buraya lens takarak bu odaklanma noktasını buraya getiriyorsunuz, öyle mi?
Evet. Zoom yapmış oluyoruz oraya. Evet.
Peki.
Aynen öyle oluyor. Eğer ki odaklanma <clears throat> noktası öndeyse biz buna diyoruz ki bu gözün kırma gücü fazla. Bunu biraz azaltalım diyoruz. Koyduğumuz mercekler onu biraz azaltarak tam retina hücrelerinin üzerine düşürüyor.
Şimdi burada bir şey soracağım. Suya baktığımızda hani belki de balıkçıların böyle balıklarını hep büyük büyük anlatırlar ya. Şimdi suda baktığımızda balıklar hakikaten büyük gözükür. Sudaki taşlar büyük gözükür. Her şey büyük gözükür.
Evet.
Aslında orada bir kırma kusuru nedeniyle miyop mu oluşuyor? Ne oluyor?
Şimdi biz Ben size bakarken havadan bakıyorum. Aramızdaki geçirgen ortam hava. Havanın bir kırma indeksi var. Bu da 1. Bu herhangi bir şey yapmıyor. Yani herhangi bir değişiklik yaratmıyor. Ama suyun 1.3 falan bir kırma indeksi var. Ondan dolayı kırılan ışık bize dağıldığı için imajın, yani arkadaki görüntünün, taşın ya da balığın hem daha büyük gözükmesini hem de biraz daha ileride ya da geride gözükmesine neden olur.
Görüntünü, evet.
Yani siz gördüğünüz balığa avlamak için direkt saplarsanız nişan alamazsınız. Ama avcılar onu bilirler. Biraz gerisine, biraz ilerisine öyle düzeltme yaparlar yani.
Yani ışığın geldiği ortamın, ışığın içinden geçtiği ortamın çok önemi var bizim gözümüzdeki görüntü için.
Evet. Aynen öyle. İşte biz de eğer istersek o görüntünün yerini bu kırma gücünden faydalanarak camların ya da kontak lensin ya da korneanın. Kornea dediğimiz şu gördüğümüz şeffaf. Aslında gözün en güçlü kırma organı korneadır. 45 dioptri. Hani biz 1-2 dioptrilik gözlük takıyoruz ya, 1-2 numara diyoruz. Bunun numarası 45.
Yani dioptri dediğiniz normal. Yani bu aslında 45 numara gözlük mü?
Aynen böyle.
Yani siz 5 numara 6 numara gözlük hiç gördünüz mü? Hele eskilerde, şimdi belki daha şişe
Şişe dibi
Evet.
dibi gibi deriz.
gibi aynen.
Evet.
5-6 bu kaç dediniz?
45 derece ya da dioptri ya da numara, artık nasıl bilir.
<laughs> Nasıl yorumlarsak.
45 numara gözlük takmış gibi gözümüz görüyor. Demek ki hakikaten doğanın gücüne hayran olmamak imkansız. Yani insan vücudu nasıl bir şeydir ki 45 derece kırabilen bir şeye sahibiz. Peki arkadaki lensin bir şeyi var mı, görevi var mı?
O da yine aynı mercek görevi var. Ama korneaya göre daha az gücü var. O da 14 dioptri.
45 burada, 14 burada.
Etti neredeyse 60'a yaklaşıyor.
60.
Doğru.
Evet.
Demek ki biz 60 derece gözümüz bozuk aslında. 60 derecelik bir gözlük takmış gibiyiz yani.
Ama 60 derece biz bunu eğer kırarak arkaya yoğunlaştırmasak o imajı retinada netleştirmemiz mümkün değil.
Hocam lenslere geri dönecek olursak birçok kusuru önleyebiliyor, artık düzeltebiliyor dedik.
Evet.
Çok fazla lens çeşidi vardı eskiden. Sert lensler vardı, yumuşak lensler vardı. Biraz minik, sadece göz bebeğinizi neredeyse örten boyutta lensler vardı. Son gelinen nokta nedir hocam?
Evet.
Hangisi idealdir, hangisi daha hasta ve kullanım dostudur bu lens çeşitlerinden?
İlk çıkan lensler sert lenslerdi. Biz buna polimetil metakrilat diyoruz. Böyle bir plastik türü.
Fiyakalı bir isimle adlandırılıyordu ama işe yarıyor muydu ve kullanım kolay mıydı?
Evet, güzel de bir ismi var. Daha sonra bunu hema materyal dediğimiz içerisine biraz daha su katarak yumuşak hale getirildi.
Daha silikon gibi algısı, yumuşak bir silikon gibi.
Evet. Evet, silikon da zaten girdi lens materyalinin içerisine.
Öyle mi?
Silikonun da bir özelliği var. Oksijeni çok iyi geçiriyor.
Oksijeni çok iyi taşıdığı için silikon da ilave edildi bu modern kontak lenslere. Böylece gözümüzde olduğunu pek anlamıyoruz. Yumuşak oluyor. Ama yine de tabii ki her ne kadar yumuşak olsa da bu lenslerin de bir yarı çapları var. İşte biz bunlara 8.40, 8.50, 8.60 falan diyoruz. Bunlar da her kişiye özeldir. Onu aynı öyle ona göre sert lenslerde bu çok daha önemlidir.
Ayakkabı gibi yani. Gözünüze göre yapılıyor.
Yumuşak lenslerde de yine de önemlidir.
Hocam şu aslında önemli söylediğiniz şey, çünkü lens kullanımında biraz ezbere alış da var. Benim numaram şudur deyip hazır lens, yani bu demek ki doğru olmadığını anlıyorum ben sizin söylediğiniz şeyden.
Nilüfer Hanım, kesinlikle katılıyorum. Şimdi arkadaşından duyuyor, şey yapıyor falan filan, böyle çeşitli hikayeleri var onların. Gidiyorlar bir lensi alıyorlar, ondan sonra da değiştiriyorlar, bu numara şöyledir böyledir falan. Ama sonra bize hasta olarak geliyorlar. Niye? Çünkü eğer ki o yarıçap biraz küçükse, korneanın da bir yarıçapı var. Burada göreceksiniz.
Tabii.
Hemen alalım.
Böyle bir bombeliği var. Şimdi bu bombeliğe uygun bir konkavlıkta olması lazım. Eğer
Şöyle yan çevirirsen belki daha iyi göreceğiz bombe olduğunu.
evet bu bombeliğe uygun değilse lens, o zaman böyle küçük bir şapka gibi kalıyor kafada. Ya o zaman ne oluyor? Burayı sıkıştırıyor.
<laughs> Düdük gibi kaldı derler ya hocam, amiyane tabiriyle tam öyle oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burayı sıkıştırıyor. Sıkıştırdığı zaman korneanın beslenmesini bozuyor.
Mesela şurasında değil mi?
Orada bir ülser meydana getiriyor. Yani bir yara meydana getiriyor.
Yara yapıyor.
Eğer bu yara kenarda değil de merkezdeyse, o merkezdeki 1 milimetrelik bir yara bile bu gözün görmesini bozabiliyor.
Engel. Vuran ayakkabı gibi
Tamamen bozabiliyor.
Tamamen bozabiliyor ve bu korneanın değişmesi gerekebiliyor.
aynı hocam.
Korneanın değişmesi, kornea transplantasyonu da oldukça zahmetli, ciddi bir operasyon.
Ciddi bir operasyon.
Yani aslında demin Nilüfer'in dediği örnek çok doğru. Ayakkabı gibi gerçekten ayağınızı giyip de bir süre bir ayakkabıyı, küçük bir ayakkabı aldıysanız ayağınızı vurduktan sonra geri dönüşü olmuyor.
Vura vura.
Çünkü ayağın kemiği bozuluyor, nasır başlıyor, bir sürü sıkıntı oluyor.
Parmaklarda bombeler bile yapıyor artık.
Evet.
Hiç de hakikaten geri dönüşü yok.
Ama göz tabii çok kıymetli bir organ.
Göz daha da kıymetli.
Gözde Zeki Bey'in söylediği 1 milimetre, 1 milimetre tırnağımızın ucundaki incecik çizgi kadar 1 milimetrelik buradaki bir yara bütün görmeyi bozup bu korneanın tekrar değişmesini gerektirebilecek hale getirebiliyor.
Evet.
Peki lensler, şimdi ilk çıktı bu sert lensler. İyi güzel de bu sert lensleri kullananlardan çok şey olan oldu mu? Hani hep onu merak ediyorum ben. Yani yıllar içinde bir sürü şey çok mağdur oldu mu?
Mağduru diyorsun. <laughs>
Yani çok, çünkü cam gibi bir şey gözünüze takıyorsunuz ve göz çok hassas bir organ.
Başlangıçta bir eğitimi var. Sert kontak lensleri zaten o eğitim olmadan gidip alıp takamıyorsunuz. Onu doktor gözetiminde önce işte yarım saat, sonra bir saat, sonra 2 saat falan bu şekilde aşamalardan geçiyor ve kornea buna yavaş yavaş adapte oluyor.
Alışıyor.
Ve sert lenslerin aslında yumuşak lenslerden daha keskin görmeyi sağlayan bir özelliği var.
Ha, görme daha iyi onlarda.
Daha güzel ama ülkemizde devamlı ortalıkta toz var. Bir toz geldiği zaman yumuşak lensten daha fazla üzüyor insanı.
Hemen absorbe edip üzerinde tutuyor herhalde.
Evet, gözünüze böyle işte bir şey, kocaman bir taş girmiş gibi hissediyorsunuz, küçücük bir toz parçasını.
Bir an, zaten onları ben hatırlarım. Böyle okuldayken arkadaşlarımızın vardı lensleri.
Evet.
Bir anda gözü kıpkırmızı olur. Yani hiçbir şey yok ortalıkta. Bir anda gözün kıpkırmızı. Eyvah gözüme lensime şey kaçtı der. Ondan sonra onu alır eline, başlar bir şeyler aramaya.
Evet. Yıkar.
O zaman bu solüsyonlar falan da çok bulunmuyordu.
<laughs> Tükürükle hallediyorlar diyordun yani
Evet.
Ya böyle ben o kadar iyi biliyorum ki bir adını vermeyeceğim bir arkadaşım.
sen.
Gördüğüm hep şuydu. Lensine bir şey kaçardı. Artık alışmıştı. Böyle çıkarır lensini alır. Alır tekrar tak gözüne takardı. Vallahi yani.
O çok tehlikeli bir şey. Hemen bunu isterseniz biraz böyle lenslerin hijyeninden bahsedelim bu
Bahsedelim.
Evet hocam, en önemlisi
konudan dolayı.
Bahsedelim.
bence.
Şimdi bana gelen hastalara soruyorum. 10 yıldır, 15 yıldır lens takanlar da dahil. Bunlara belki eğitim düzgün verilmiş ya da biraz aceleye gelmiş. Hangi nedenden olduğunu bilmiyorum. Ama %90'ı yetersiz cevap veriyor hijyen konusunda sorduğum konularda. Bu sorularımdan.
Ya Zeki Hocam bir şey söyleyeceğim. Bas bas bağırıyoruz ellerinizi yıkayın diye. Ellerinizi yıkayın.
Evet.
Tuvaletten sonra elleri yıkama oranı kadınlarda 3'te 2. Her 3 kadından ikisi tuvaletten sonra elini yıkıyor. Erkeklerde 3'te 1. Erkekler kadınların yarısı kadar elini yıkıyor. Yani onun için hani göz, yani elimizi yıkamıyoruz hakikaten ama evet çok önemli yani.
Şimdi biz anlatıyoruz. Diyoruz ki kontak lensinize dokunmadan önce mutlaka elinizi yıkayacaksınız. Hastaya soruyorum. Elinizi yıkıyor musunuz? Evet diyor. Yıkıyorum diyor. Çoğu. O konuda bir nebze iyiler. Ama yıkamanın koşulları var. Neyle yıkıyorsunuz diye sorduğumda şimdi modern olduğu için sıvı sabunla diyor. Hani orada ben aferin diyeceğim diye <laughs> bekliyor. Halbuki sıvı sabun kontak lens kullanıcıları için uygun değil.
Neden hocam?
Sebebi de sıvı sabunda daha fazla bir kimyasallar var ve elini yıkadıktan sonra dikkat edin, elinizi duruladığınızda sabundaki gibi böyle elleriniz birbirine
Hafif yapışkan kalır.
Kaygan.
yapışmaz. Kayganlık devam eder.
Evet, kremli gibi olur.
O kayganlığı krem, oradaki o krem gibi şey Kontak lense eğer temas ederse, siz lensinizi aldıktan sonra böyle lensinizi ovalamak zorundasınız.
Evet, arkada da görüyoruz ara ara barkoda da
Kontak lense temas ederse oradaki kimyasallar kontak lense yapışıyor.
yapışıverir.
Ondan sonra siz onu gözünüze taktığınızda gözde bu yabancı maddeler alerji ya da çeşitli enflamatuar reaksiyon dediğimiz orada bir takım reaksiyonlara neden oluyor ve bu göz için zararlı. Bundan dolayı kalıp sabun kullanmak gerekiyor.
Bildiğimiz beyaz sabunu.
Bildiğimiz beyaz kalıp sabunu kullanacağız. Ondan sonra diyorum elinizi kuruluyor musunuz? Hastaların çoğu ellerini kuruladıklarını söylüyorlar. Ama nasıl? Oradaki bir havluyu kullanarak. O da yanlış. Havluda her türlü mikrop var.
Tabii. Sizin
Çünkü sizden önce
Sizden önce kim elini nasıl?
haricinizde evet birileri de kullanıyor tabii.
kim kullanmış? Bir. İkincisi, sadece siz kullanıyorsanız bile, her seferinde de elinizi sabunlayıp o havluyu kullanıyorsanız dahi orada havludan bazı partiküller elinize geçebilir.
Doğru.
Onlar da lensin üzerine yapışır. Ondan dolayı lens kullanıcılarının lavabosunun yanında mutlaka bir kağıt havlu olması lazım. Bazı hastalarda şunu söylüyorlar. Elimi ben yıkıyorum, ondan sonra da kurulamıyorum. Hani düşünüyor havluya dokunursam kirlenir falan diye, mantıklı. Ama kurulamamak da çok zararlı. Bu niye? Çeşme suyu, ama çeşme suyunun içerisinde özellikle bakteri ve bir de bir parazit var.
Bir sürü bakteri var.
Akantamoeba diye bir parazit var. Bu bizim korkulu rüyamız. Eğer bir kontak lens kullanıcısı o parazit tarafından enfekte olursa o gözü kurtaramıyoruz.
Ne diyorsunuz hocam?
Yani
Yani onun bu gözün akantamoeba'nın eğer enfeksiyonu olursa o göz gidiyor, kurtarılamıyor.
evet. Evet.
Havuzdan da kapılıyor galiba değil mi hocam?
Aynı parazit, evet, havuzdan da kapı.
Yaz dönemlerinde çok olan bir sorun.
Onu şöyle izah edeyim. Şimdi biz kontak lens kullanmayan kişiler normalde yıkandığımızda ya da havuza girdiğimizde herhangi bir problem yok. Çünkü o parazit sağlıklı bir korneanın içine giremiyor. Ama burada enteresan bir mekanizma var. Şöyle göstereyim.
Tabii.
Şimdi parazit normal bir gözde buraya gelir, bunun üstünden kayarak gider ve gözyaşıyla da atılır. Eğer burada bir kontak lens olduğunu düşünelim. Kontak lens ile korneanın arasına girdiği zaman bu parazit, sonra göz kapağı bunun üstünden geliyor, bunu bir ittiriyor.
Kontak lensi korneaya doğru bastırıyor. O bastırdığı zaman paraziti de arkasından itelemiş oluyor. Korneanın içine doğru.
Korneanın içine.
Ve işte o güç ile, o mekanik güçle korneanın içerisine penetre oluyor. Bir kere de girdi mi ondan sonra
Bir daha da çıkartamıyorsun.
Bir daha kurtarışı yok.
çok, yani böyle basit bir tedaviyle falan düzelmesi söz konusu değil.
Ben hep göz hekimi arkadaşlarım diyorum, hakikaten bu yılda bir tane gelir, iki tane gelir ama bizim de onlar hep korkulu rüyamız derler.
Geldi mi de uğraştırır.
Geldi mi çünkü yapacağımız genelde bir şey kalmamıştır diyorlar.
Evet, yapı aslında tabii ki kurallara uyduğumuz zaman böyle bir olayı yaşamamak mümkün. Niye? Eğer havuza girecekseniz mutlaka kontak lensle girecekseniz mutlaka sıkı bir gözlük takacaksınız.
Gözlük.
O sıkı gözlükten sıvılar içeriye girmeyecek.
Asla su girmeyecek.
Hani o az girenle de durumu idare edilir. Ya da havuzdan çıktığınız gibi mesela az bir şey diyelim ki kaçtı. Havuzdan çıktığınız gibi o lensi çıkartacaksınız, temizleyeceksiniz. Ondan sonra tekrar takacaksınız. Yani biz eğer tehlikenin farkındaysak, bilinçliysek bize bir zarar veremez. Eğer bilinçsizsek ancak bize zarar verebilir.
Zarar verebilir. Hocam biraz önce lensin materyal açısından çeşitlerini konuştuk ama bir de süre açısından çeşitleri vardı. Günlük kullanılanlar, daha uzun süreli kullanılanlar, hatta gece yatılabilen denilen çeşitleri dahi vardı. Hangisi idealdir? Gene bunu da süre açısından da konuşalım hocam.
Şimdi kontak lenslerin sadece gün içerisinde kullanılanları var. Bir de böyle son yıllarda çıktı, takıyorsunuz kontak lensi, bir ay çıkartmıyorsunuz. Yani burada amaç deniliyor ki siz bir ay boyunca miyop olduğunuzu unutacaksınız.
Var mı öyle bir şey peki?
Böyle bir şey yok. Maalesef yok. O lenslerin oksijen geçirgenlik katsayısı oldukça yüksek. Bizim korneamız havadan oksijen alıyor. Eğer arada bir engel varsa o zaman yeterince oksijen alamıyor. Korneada yeni damarlanmalar oluşuyor ve işte gözlerimiz kıpkırmızı oluyor, ülserler oluyor, enfeksiyonlar daha sık oluyor, alerjiler oluyor falan.
Yani gözün oksijeni direkt olarak havadan temasla geliyor.
Evet.
Tabii arada bir şey olunca.
Önüne bir perde koyarsak o zaman oksijenini alamıyor.
Evet.
Havasız kalıyor.
Her ne kadar biraz önce söylediğim gibi silikon materyallerin de içeriye konulmasıyla silikon materyaller adeta böyle taşıyıcı gibi oksijeni taşıyorlar. Ama yine de yetmiyor. O yüzden öyle bir lens kullansak dahi, yani bir ay çıkartılmayacak lens kullansak dahi ben hastalarıma akşamleyin mutlaka lensinizi çıkartacaksınız diyorum. Bu bir güvenlik. Bir de ayrı bir sorun daha var. Lensle uyuduğunuz zaman gözünüz hiç kıpırdamıyor.
Göz kapağı da kapalı ve kontak lens göze adam akıllı yapışıyor.
Kapattı üstüne.
Dolayısıyla bu da bir fizyolojik bir şey değil.
Vakumlu gibi oluyor bir anlamda, evet.
Vakumlu gibi. Ben şöyle bir örnek veriyorum. Akşamleyin eve geldiğiniz zaman nasıl ayakkabılarınızı çıkartıp terliklerinizi giydiğinizde ayağınız rahatlıyorsa bu zavallı kornea bunu hissettiremiyor size. Bunun da aynı şeye ihtiyacı
İhtiyacı.
İhtiyacı var.
var. Hatta eve geldiğiniz zaman dışarı çıkmayacaksanız çıkartın. Lenslerinizi koyun suyuna, gözlüğünüzü takın, gözünüzü bir havalandırın diyorum.
Ya ben kesinlikle lens takanların akşam evde hakikaten gözlük takmasını çok öneriyorum. Çünkü aynı şeyden dolayı yani çünkü lens çok güzel, çok pratik. İnsana hem görüntü estetik açıdan hem
Evet.
Tabii kozmetik açıdan da çok iyi, evet.
de kullanım açısından da çok kolay. Yani sürekli bir gözlükle yaşamak çok kolay değil. Onun için çok güzel ama eve geldiğinizde artık evet dediğiniz gibi değil mi? Rahatlayın. Yani evde gelip de kravat ceket dolaşmıyorsunuz. Evde gelince her şeyinizi çıkarıyorsunuz. Topuklu ayakkabınızı çıkarıyorsunuz. O zaman lensinizi de çıkarın evde. Yani akşam yatmayı beklemeyelim değil mi?
Evet, şimdi tabii biz bilinçlendirmek için böyle kötü taraflarını bahsediyoruz. Şunlara, şunlara dikkat edin. Hani kötü bir şekilde bize gelmeyin diye. Ama biz kurallara uyduğumuz zaman lens çok faydalı. Biraz önce söylediğiniz gibi.
Evet, evet.
Özellikle bizim yüksek miyop olan hastalarımız, 6-7 derece miyop olan hastalar, bunlar gözlük taktığım zaman doktor bey her şey küçülüyor diyor. Evet. Çünkü kontak lens korneanın üstüne yapışarak adeta gözle bütünleşiyor. Ve görüntü kalitesi kesinlikle işte şu gördüğünüz gözlük 12 milimetre önde gözden. Dolayısıyla karşıdan gelen ışın 12 milimetre önde bir kırılıyor. Ondan sonra gözde tekrar kırılıyor falan filan. Orada özellikle yüksek miyop ve yüksek hipermetroplarda görüntü kalitesi çok daha yüksek oluyor kontak lensle. Ve göze entegre oluyor. O yüzden bizim şimdi bu söylediklerimizden kontak lenslere sakın böyle tukaka diyoruz gibi bir şey yok.
Yok hayır asla. Biz sadece kullanımı dediğiniz gibi doğrularını anlatıyoruz.
Evet, bilinçlendirmek istiyorum.
Bir de şimdi miyop gözlüğü takanların, büyük derece miyop gözlüğü takanları hem o oradaki şeyler küçülüyor, dünya küçülüyor. Hem de onların gözleri de küçülüyor. Baktığınızda onların gözleri de küçük küçük gözükmeye başlıyor değil
Tabii
Evet, bir de öyle bir
mi?
tabii.
estetik kaygı da var. Evet.
Evet. Hocam peki mesela hem kusurları düzeltmek için hem de kozmetik açıdan mesela renkli olanları da çok tercih ediliyor ya.
Evet.
İkisi bir arada olanlar var mı?
Tabii ki var. Hem Renkli hem de düzeltmesi olanlar var ya da sadece renkli olanlar var.
Evet.
Peki bu sadece renkli olanlarla ilgili günlük hayatta neler yaşanıyor onu söylemek istiyorum.
Ben bir şey söyleyeyim sonra siz anlatın.
Evet.
O renkli olanları çok koyu renk gözlüler o mavileri takınca ortasından bayağı koyu koyu gözüküyor o şeyleri.
Evet, o
Yani hani çok özür dilerim böyle şey gibi boyası biraz dipleri çıkmış derler ya hani <laughs> boyanın dipleri çıkmış gibi gözüküyor yani.
siz dediğinize tamamen katılıyorum. <laughs> Şimdi mesela hasta geliyor, doktor bey sizinkinden olsun diyor bana. <laughs> Ama o da mümkün değil fakat ben de şöyle bir yol çiziyorum. Koyu gözlülere böyle koyu yeşil kontak lensler daha uygun oluyor.
Benim gibi.
Şimdi ona mavi taktığınız zaman dediğiniz gibi dibi gözüküyor. <laughs> Evet.
Evet, evet çıkıyor yani hakikaten o görüntü oluyor.
Ama mesela
Evet.
Peki
Aytuğ benim gözüm de renkli ama mesela benimkinin ortası daha kahvelidir mesela.
ama şimdi senin orijinal olduğu belli oluyor. O mavinin ortasında o siyahlık olmaması lazım.
Aa deyip çıkartıyormuşum.
<laughs>
<laughs>
Tabii Zeki Hoca'nın iyi şansı şey kendi orijinal gözler gayet renkli ve güzel olunca tabii hasta gelip ona göre size bakın bundan diyor.
Bundan diyor.
Peki bir zararı var mı renkli lens takma? Yani sürekli bir lens takmanın renkli.
Evet. Şimdi renkli lensler tabii ki daha fazla üzerinde kimyasallar var, boyalar var ve oksijen geçirgenliği normal kontak lenslere göre biraz daha az.
Görüntüyü bozuyor mu ya da?
Bunların günlük kullanımda da işte böyle 16 yaşında genç kızlar falan özellikle bunlara çok meraklılar. Bugün işte ben kullanıyorum. Yarın diyor ki benim diyor bir toplantım var diyor.
Senin şu lensi bir alayım.
Arkadaşımdan alıyor. O lensler ortalıkta dolaşıyor.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bu tabii çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli bir şey ve bize geliyor. Yani bunları bizim söylememizin nedeni sadece ya böyle böyle kullanmayın, işte daha çok kontak lens kullanın anlamında değil.
Siz bunları görüp yaşadığınız için
Biz yaşadığımız şeyler. Gözü geliyor kan çanağı gibi. Ne oldu diyor diye soruyoruz. Dün diyor arkadaşımın kontak lensini kullandım böyle oldu. Yani bundan bir de şey de duymuyor.
Olur tabii. <laughs>
Yani ya böyle bir yanlışlık yaptım falan değil. Kontak lensten zannediyor o problemi.
Aslında kullanım hatası tamamen.
Arkadaşının kontak lensini kullan. Arkadaşı için patolojik olmayan bir mikrop onun için patolojik olabilir.
Olabilir.
Bir, ikincisi zaten bunu bu şekilde kullanan insanların o şeyler vardır, kutucuklar vardır, kontak lenslerin korunduğu, mikroplarından arındırıldığı falan. Tabii bunlara da hiç riayet edilmediğini düşünürsek o zaman bilinçsizlikten dolayı sıkıntı oluyor.
girmiyor tabii.
Hocam tabii ben bir kadın olarak hemen şunu sormak istiyorum. Gözümüzde lens varken makyaj yapmamızın bir sakıncası var mı? Çünkü biz seviyoruz makyaj yapmayı.
Yapabilirsiniz. Zaten bence gözünüzde kontak lens varken yapsanız daha iyi olur. Yoksa <laughs> gözünüzü de boyarsınız.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama tabii itinalı bir şekilde yapmak lazım.
Evet, o
Çok fazla işte malzeme aşırı
Temizliğine de dikkat etmek lazım. Peki hocam, evet,
eyelinerlar falan çekmemek lazım.
kullanmamak lazım.
temizlerken çıkartıp mı temizlemek daha uygun? Gözde varken o da önemli herhalde, değil mi?
Tabii, tabii. Çıkartırken mutlaka önce kontak lensi çıkartınız ki lensiniz boyanmasın. Bir nokta daha önemli olan, bu kullandığınız makyaj malzemelerinin bazıları daha az alerjik oluyor, bazıları daha fazla alerjik oluyor.
Evet. Evet, şimdi evet, mineral bazlı da bir sürü daha medikale yakın ürünler de var.
Evet, burada da benim tavsiyem şöyle oluyor. Diyorum ki sık sık malzemenizi değiştirmeyin. Bir malzemenizle devam edin. Eğer ki malzeme değiştirdiğinizde sizin gözünüzde kızarıklıklarda artma, alerjik reaksiyonlarda artma olursa bunu anlamanız daha kolay.
Doğru.
O zaman o malzemeden uzak durup diğer malzemeyle devam etmek daha mantıklı. Ayırdığını yapabilmek için. Çünkü bazen karışıyor. Devamlı değiştirenler var. Onun yerine kontak lens kullanıcıları genellikle belli ürünlerde daha az değiştirerek devam ederlerse kontrolü daha kolay olur.
Kesinlikle.
Peki çocuklarda kaç yaşından itibaren kullanılabilir? Çünkü ilkokul çocuklarına özellikle ben çok üzülürüm. Mesela gözlüklü, böyle kalın gözlüklü çocuklar vardır. Onlar top oynayamazlar rahat.
Evet.
Hep gözlüğüne gelir çarpar, kırılır.
Ya da şuralarında bir ip oluyor artık.
Hayır bir şey hep ama o bir sakınırlar o gözlerine. Acaba takabilir mi küçük çocuklar lens?
Şimdi çocuklarda şöyle bir kriterim var benim. Sabahleyin kalktığında yatağını topluyorsa, kıyafetlerini kendi giyiyorsa, bu olgunluğa eriştiyse o zaman olabilir.
O zaman olabilir.
Yoksa mümkün değil. Çünkü hijyenik kurallara uymak zor. Bu da hangi yaşlarda?
Yani kıyafetler tamam da şu yatak toplama şart mıdır yani?
Kızlarda. Yani tabii bu da kültürden çok doğru bir şey.
Yok, işin esprisi tabii. Tabii.
Kültürden kültüre değişiyor.
Evet.
Ben 10 sene Fransa'da çalıştım.
Tabii şimdi belli oluyor.
Fransa'da bir çocuk yatağından, erkek ya da kız fark etmez, kalktığı zaman yatağını toplar. Bu bir sosyal evdeki sorumluluğudur.
Evet, bonjour deyip sonra <laughs> hemen.
Evet, o bir ailesel eğitim yani, o yatağı toplamadan o odadan çıkmaz zaten o çocuk.
Evet. Evet. Ama bizim tabii başka kriterlerimiz olacak burada da. Çocuğun olgunluğu. Genelde bu kız çocuklarında 14 yaşlarda yeterli olgunluğa erişiyorlar. Erkek çocukları 16.
16.
Maalesef erkekler yine burada sınıfta kaldılar.
Evet, erkekler zaten genelde önce bir 16'ya kadar çıkıyorlar, sonra ilerleyen yıllarda 9'a kadar geri geliyorlar. <laughs> Böyle hayat devam ediyor. Peki uzun kullanıma ne diyorsunuz? Yani diyelim ki bir çocuk 16, 20, 22 yaşında kullanmaya başladı.
Evet.
30 oldu, 40 oldu. Bir kere bu yıllar içinde mutlaka sürekli düzenli kontroller yapıp numaranın değişip değişmediğine veya lensin ona aynı lensin geçerli olup olmadığına bakması lazım herhalde.
Çok güzel bir soru bu. Eğer ki Düzenli olarak doktoruna gitmiyorsa, takiplerini yapmıyorsa ve gerekli tedavileri dönem dönem olmuyorsa zaten 15-20 sene kontak lens takması diye bir şey söz konusu olmaz. Oluyorsa eğer çok şanslıdır o. Yoksa mutlaka bir problemden dolayı bir süre sonra kontak lensi terk etmek zorunda kalır.
Sorun çıkar.
Biz buna kontak lens entoleransı diyoruz. Tolere edemiyor artık. Eğer bunu uzun yıllar tolere etmek istiyorsa bir, başlangıcı mümkün olduğu kadar daha geç yaşlara alacağız. Hani çocuk 14 yaşında evet ben takmak istiyorum diye geliyor ama biz de bunu mümkün olduğu kadar biraz daha geciktiriyoruz. Hem onun olgunlaşması için hem de daha sonra daha uzun yıllar kontak lens takabilmesi için. İkincisi de düzenli olarak göz doktoruna gelecek. En az yılda bir kere göz doktoruna gelecek. Kontak lensin yaptığı noktasal keratitler dediğimiz o korneanın, öndeki şeffaf korneanın iltihapları var. Bu iltihapları kontak lens kullanan anlamıyor. Çünkü artık o böyle biraz daha duyarsız oluyor onun korneası ve bir enfeksiyon geçiriyor, biraz kızarıyor, sonra bir uyku uyuyor, ertesi günü biraz daha iyi oluyor, akşama doğru tekrar kızarıyor ve o enfeksiyon kronik bir enfeksiyon haline dönüşüyor. İşte o zaman da artık ciddi tedaviler gerektiren bir durum söz konusu.
Peki. Göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Zeki Tunç bize bugün kontak lensleri enine boyuna anlattı. Ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kısa bir reklam arası veriyoruz efendim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey.
Buyurun.
Bir de kontak lenslerle ilgili devamlı yaşadığımız bir problem. İnternetten kontak lens satın alınıyor ucuz diye ama sahteleri var. Buna lütfen dikkat edelim.
Evet, her şeyin olduğu gibi bunların da sahtesi var.
Evet, önemli bir konu tabii ki.
Lütfen dikkat edin deyip reklama gidiyoruz efendim.